Sizin ne işiniz var lan evimde?
Asıl ben sana soruyorum. Bunun burada ne işi var?
Amcaoğlu ne oluyor ya?
Bilmiyorum hanım.
Çiçeği de al içeri girin.
Ramo'nun senin için hazırladığı özel bir mesaj. Bir dinle.
Gidelim hemen.
Eyvallah.
Bunu yapmış olamazsın.
Ama yaptım. Yıldırım'ı öldürdüm.
Ve elini kolunu sallayarak çıktın öyle mi?
O kadar kolay olmadı. Biraz zorladı, yalan yok.
Efendim? Yıldırım Bey.
Yıldırım'ın cesedi. Kurtulacaklar o sapıktan.
Yıldırım Bey. Yıldırım Bey.
Otopsi raporuyla geleceksin. Ufak tefek bulgular varsa da temizleyeceksin, dosyayı kapatacaksın. Yıldırım seni aradı, Sibel'i bırak dedi. Patronlar ses kaydını dinlerse baş şüpheli sen olursun. Belki de infaz emrini bana verir diğer iki patron.
Bu iş burada kalmaz.
Kesinlikle.
Ramo Yıldırım'ı öldürdü demek. Nasıl?
Tam da beklediğiniz gibi doğal bir ölüm olarak göstererek. Siz bunun olmasına neden müsaade ettiniz?
Müsaade etmedim. Ama müdahale de etmedim. Yıldırım kibrinden Ramo'ya yüzünü göstermemiş olsaydı şu an hala hayatta olabilirdi.
Sibel. Bak yanındayım. Bak gülüm.
Bak. Nasıl atıyor? Sen yoksan bu da yok Ramo. Nasıl? Nasıl böyle oldu bu?
Sen yoksan gece yok. Sen yoksan gündüz yok. Sen yoksan umut yok, umutsuzluk yok.
Evet, evet, evet!
Sayın Ramazan Kaya, peki siz hiçbir baskı ve etki altında kalmadan kendi öz iradenizle Sibel Yıldırım ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Tekrar hayırlı uğurlu olsun efendim.
Gerçek mi bu?
Şimdi anlarız.
Tebrikler yastıkta kocayın.
Sizi davet ettiğimi hatırlamıyorum.
Sürpriz yapalım dedik.
Bugün benim kimse keyfimi bozamaz.
Biz bile.
Özellikle siz bile.
Vals mi yapacağız?
Tango mu yapmak isterdin?
Ramo bu işin başında olduğu sürece size rahat, huzur yok demişler.
Mallar Güneydoğu teslimatına kadar Ramo'nun sorumluluğundaydı.
Çözeceğim.
Anlamadım.
Çözeceğim dedim. Bu sevkiyatı kimler biliyordu?
Bu odanın dışında kimsenin bilmemesi gerekiyor.
Ne demek şimdi bu?
Yeterince açık değil mi? Birkaç gün önce Cemile biat ettirdim. Yani benim tanıdığım Kıratlılar şu ana kadar kimseye biat etmemiştir de.
Sen ne demek istiyorsun Mazhar?
Senin dışındaki kim neden bize kazık atsın ki diyorum.
Sanırım konuşacak başka bir şey kalmadı. Bugün Sibel'i kimsenin üzmesine müsaade etmem. Düğünümü yapacağım, halayımı çekeceğim, sonra da bu işi çözeceğim.
Şimdi sen git Gizem. Yine hiçbir şey olmamış gibi davran. Haberleşiriz bir şey olursa.
Bir şey soracağım. Dayın ablama ne yapacak? Hayatta tuttuğuna göre öldürmeye niyeti yok. Değil mi?
Sana ne Gizem? Ne yaparsa yapar. Senin için bir önemi mi var?
Yok canım.
Emin misin?
Eminim tabii.
Hiçbir önemi yok. İhanetin cezasını biliyor musun? Ölüm.
Yalvarırım yapma lütfen.
Sibel ona ihanet ettiğini bilmeyecek. Yurt dışında bir okulu kazandığını söyleyeceksin. Sonra da buradan defolup gideceksin.
Burada bana büyük patron derler.
Öyle mi? Büyük patron. Gel bakayım sen şöyle.
Ablacığım, benim sana bir şey söylemem lazım.
Söyle kuzum.
Ben gidiyorum.
Nereye?
Cehennemin dibine.
Berlin'e. Yalnız yaşarken Almanya'da bir okula başvurmuştum. Almancam iyidir. Teyzemler de orada. Başvurumu kabul etmişler.
Hep arayacaksın beni değil mi? Söz ver.
Söz. Söz ablacığım.
Bunu yapan şerefsiz arkasında bir iz bırakmış.
Bu rahmetli Dursun değil mi?
Evet evet, ben de görmüştüm onda.
Herkes tanıdı da bir sen mi tanıyamadın babanın çakmağını?
Ama biz böyle bir şey yapmadık.
Ramo düğünde halaya dururken ben görevimi yaptım. Mobese kayıtlarına ulaştım.
Senin psikopat kardeşin değil mi lan bu?
Sana güvenmiştim Cemil.
Ramo bak inan hiçbir şeyden haberim yok benim. Tuzak bu.
Kardeşinle Korkut işbirliği yapmış.
Korkut'la. Ulan. Sen nereden biliyorsun?
Burasını boş ver. Sen dayanabildiğin kadar dayan. O Korkut işini bitireceğim.
Yakalandım. İşim bitti. Anlayacağın senin de beni tehdit edeceğin bir şey kalmadı artık.
Ramo beni de biliyor mu?
Hem de nasıl. Dikkatli ol.
Bana hiçbir şey yapamaz.
Hadi ya. Kızım Ramo sandığından çok daha zeki bir adam. Şu an masayı ayakta uyutuyor.
Ne demek şimdi?
Ayık olun kızım. Suç ortağın Korkut topun ağzında. Ben de ucu sana dokunur diye uyarmaya geldim.
İşleri eline yüzüne bulaştırmışsın. Ramo altınları senin çaldığını biliyor. Dahası yerini de öğrenmiş. Altınları sende bulursa işin biter. Ayrıca Ramo altınları alana kadar zaman kazanmak için Cemil yaptı numarasını yutmuş. Şimdi hedefi sensin.
Abi haklıymışsın. Diğer Korkut'u aradım. Biliyordum.
Çiçeğin babası. Bana on iki yıl önce öldürdüğünü söylediğin adam. Ne oldu? Dut yemiş bülbüle döndün. Ulan Mazo, sen de mi bana yalan söyleyecektin ya? Sen de mi beni kandıracaktın?
Ya sen kimden bahsediyorsun Dilber ya?
Hasan'dan tabii ki.
Hasan?
Kimsin sen?
Ben Çiçek, senin yeğeninim.
Yeğenim mi?
Hasan senin abin değil mi ya?
Evet abi.
Heh, işte meğerse benim hayırsız babam senin abinmiş. Ben de bugün öğrendim.
Sen bunu bugün mü öğrendin? Nasıl, anlat bakayım sen bana şunu.
Mazhar'la annem konuşurken gizlice dinledim.
Ne oldu ihtiyar ya? Kim kızdırdı seni?
Aha bu benim sulu gözlü oğlum. Ramo, biliyorum kan bağınız yok ama can bağınız var. Abilik yap oğluma.
Dur ihtiyar ya. Sen daha babalık yapacaksın ona.
Baba?
Baba?
Yavrum, yavrum merak ettik seni biliyor musun?
Çiçek sen beni öldürecek misin Çiçek? Sen uzak dur kızımdan. Yürü.
Mazhar, ne, ne oluyor ya?
Abi sen ne yaptın?
Ne oluyor ya?
Plan değişti. Ramo oraya geliyor. Altınları Ramo'ya teslim edin. Nasıl ya?
Mesajı aldın mı Mazhar Bey'den?
Neler açtın başımıza? Bana değil, abine dua et. Baba yadigarına da sahip çık.
Eyvallah Ramo.
Altınları bir an önce götürün de Cemil'i bıraksınlar.
Altınları teslim aldık. Ramo buldu.
Ramo is back. Vallahi her geçen gün şu çocuğu daha çok seviyorum. Aferin oğlana.
Tır İran'a doğru yola çıktı bile.
Ah güzel.
Yani Cemil'in bir suçu yokmuş.
Boşuna değil. O yüzden konuşturamadım demek. Sen Ramo'yu ara. Patron tanışmak istiyordu.
Emin misiniz?
Yes. Eminim.
Sadece bir parmak keseceksin. Fazla kesme yoksa ben de seni keserim.
Saç mı sakal mı sormayı unuttuk.
Ne oluyor lan? Ramo!
Diz çöküp sadakatini göster ki hızlı bir ölümün olsun.
Sen onu bir geçeceksin.
Nasıl istersen.
Baba?
Yalvarırım. Oğlumun gözünün önünde yapma.
Çocuğunu al. Git buradan. Bir daha karşıma çıkarsan affetmem seni.
Sağ ol. Sağ ol. Gel.
Babam. Baba. Doktor! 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 Babam. Babam kendine gel babam. Baba kendine gel. Babam. Babam. Hadi hadi hadi.
Hazır.
Hadi.
İçeri girdiğinde senin başın benimkinden çok daha büyük bir belada olacak. Söylemedi deme.
Palavra. Can korkusundan sen ne diyeceğini şaşırmışsın iyice. Benimle tanışmak istemişsiniz.
Biz tanışıyoruz zaten. Ne Ramo? Hortlak görmüş gibisin.